Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi bugün de finans analisti İslam Memiş'le güncel piyasaları değerlendiriyor olacağız. Merhaba İslam Bey.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız öncelikle?
Hamdolsun her şey yolunda, bir yaramazlık yok. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Bugün e, saat onda Temmuz ayı enflasyon rakamları e, geldi.
Evet.
E, Temmuz ayı enflasyonu dokuz kırk dokuza sanıyorum yükseldi. Yıllık bazda yedi seksen üç oldu.
Evet.
Bu kararın piyasalara etkilerini ve genel olarak altın, dolar, borsa, kripto tarafında sormak istiyorum.
Evet.
Sözü size bırakıyorum.
Tabii. E, bu haftanın iki önemli verisi vardı Gözde Hanım. E, yurt içi piyasalarda enflasyon verisi, yurt dışı piyasalarda yarın e, Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam verisi. Her iki verinin de bu hafta önemli olduğunu yatırımcılara ifade ettik. Özellikle enflasyon rakamı yüksek geldi. yüzde kırk yedi seksen üç, yüzde dokuz buçuk civarında bir artış var. Sürpriz değil çünkü piyasaların genel kanısı ve beklentisi de bu yöndeydi. E, ve yıl sonuna doğru büyük bir ihtimalle yüzde altmışın üzerinde bir rakamla yılı tamamlanması bekleniyor. E, ve özellikle parasal sıkılaştırma, yeni zamlar, e, vergi artışları, bunun yanında tekrar e, faiz artırımları gibi e, birçok etken e, burada etkili olmaya devam ediyor. E, genelde harcamayı kısıtlayan bir politikayla yoluna devam eden bir Merkez Bankası var karşımızda. E, evet, rezervlerde bir artış var ancak yeni zamlarla birlikte içerideki dengelenme çabası e, bu yönde. E, yeni enflasyon rakamlarının yükseleceğini zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki hafta önce sunumunda yeni atanan başkan e, açıklama yapmıştı ve yüzde elli sekiz civarında yılı tamamlayacağız diye bir öngörüde beklentisinde bulunmuştu. E, şu anda her şey beklenti dahilinde gittiğini özellikle gözlemliyoruz. Yüksek bir enflasyon var ve yükselmeye devam edecek. İçeride baz etkisine de bakmak lazım ve farklı enstrümanlara karşı da yine içeride hükümetin çalışmasının olduğunu e, söyleyebilirim. Muhtemelen orta vadeli program açıklandıktan sonra yeni enstrümanla birlikte bir getiri sağlayacak yeni bir enstrüman çıkacağını ben tahmin ediyorum. Özellikle enflasyon getirisi karşısında hangi enstrümanlar kullanılarak e, piyasaya çıkar? Orada bir belirsizlik var. Çünkü e, yatırımcıları T L'de tutmak, dolarizasyon önüne geçmek, döviz talebinde bulunmamak gibi birçok etken de Merkez Bankası'nın elini rahatlatacak. O yüzden büyük bir ihtimalle orta vadeli program açıklandıktan sonra Eylül ayında e, Türkiye'de yeni çıkacak ürünün tanıtılmasıyla alakalı bir süreç şahsen bekliyorum. Tabii ki enflasyon getirisinin altında kalmamak suretiyle e, bu vadeli işlemler olabilir. Benim kişisel tahminim de e, bir vade oranı belirlenir ve enflasyon getirisi adı altında e, bir süreç olabilir. E, vadeli mevduatta enflasyon getirisi olabilir diye düşünüyorum. Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndaki görev değişikliği, Hazine Maliye Bakanlığı'ndaki görev değişikliği, Merkez Bankası Başkan Yardımcılarındaki görev değişiklikleri enflasyonla mücadelede kararlıyız ve bu süreci başarılı bir şekilde sürdüreceğiz e, düşüncesi var ve şu ana kadar uygulamış oldukları politikada rezerv tarafındaki artışlar her ne kadar zam politikası hane halkına yansıdıysa, yani bütün hane halkını, e, toplumu olumsuz yönde etkilese de kendilerini belirlemiş olduğu e, düşük enflasyon politikası bir yıl sonra, yani iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinden sonra e, etkilerini görebiliriz. Ama ne kaybettik burada? Zaman kaybettik ve e, dünya genelindeki gelişmiş ülkelere baktığımız zaman enflasyonda ciddi bir düşüş trendi yaşanırken bizde ciddi bir yükseliş trendi yaşanıyor. E, Türk lirasındaki negatif ayrışma da burada çok önemli. E, işler oldukça zor ve karışık. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. E, bunun yanında yeni zamlar gelmeye devam ediyor. Petrol fiyatları yüksek. E, Euro dolar paritesi tekrar bir on seviyesinin altına sarktı. Dolar endeksi tekrar yüz iki dolar seviyesinin üzerinde e, ve haliyle Merkez Bankası'nın veya ekonomi yönetiminin işi çok kolay olmadığını bize gösteriyor. Ama zaman içerisinde büyük bir ihtimalle bir yıl içerisinde e, enflasyon tarafında rakamsal anlamda en azından bir düşüş eğilimi e, bekleniyor. Merkez Bankası bunu rapor sunumunda açıkladı. E, enflasyon rakamındaki yüzde dokuz buçukluk yükselişle birlikte e, piyasalarda olumsuz bir yansıma olmadığını gözlemliyoruz. Yine stabil bir durum devam ediyor. E, dolar tarafında bir miktar kımıldama var ama yirmi yedi lira seviyesinin altında kalmaya devam ediyor dolar kuru resmi kur tarafında. Serbest piyasalarda yeni yirmi yedi lira seviyesinin üzerinde yirmi altı doksan sekiz resmi kur tarafındaki dolar kurumuz. Serbest piyasalarda yirmi yedi sıfır altı lira seviyesinde, bankalarda yine farklılık e, e, kurlar karşımızda durmaya devam ediyor. E, dolar tarafında, dolar T L kısmında en azından yukarıda bir alanımız daha var. Çok yüksek bir alan olmasa da Ağustos ayı içerisinde öngördüğüm yirmi yedi elli ve yirmi yedi yetmiş bant aralıkları var.
Bu bant aralıklarını önemsiyorum. Çünkü e, elinde dolar tutan yatırımcısı için de aslında Ağustos ayı iyi bir ay. E, hem T L bazlı hem de farklı enstrümanlara geçiş için isabetli ve güzel bir ay olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Neden? Yukarıda e, dolar T L kurunda yirmi yedi elli, yirmi yedi yetmiş gibi bir bant aralığı olsa da e, buradan tekrar yataya bağlayan, yine dolar endeksinin gerilemesiyle yirmi altı altmış, yirmi altı otuz dolar e, lira seviyelerine kadar e, teknik olarak geri çekilebilecek bir kur var karşımızda. Dolar T L kurunu takip eden, dövizle işlem yapan, dövize ihtiyacı olan yatırımcısının aşağıda yirmi altı otuz lira seviyesi, yukarıda yirmi yedi elli, yirmi yedi yetmiş lira bant aralığı. Bu bant aralığına e, dikkat etmesi gerekiyor. Benim elime Türk lirası geçti, ben dolar almak istiyorum. Hemen yatırımcısı şu sorunun cevabını kendine bulması gerekiyor. Dolar bir yatırım aracı mı? Bir. İkincisi, e, bana ne kazandıracak? Şu anda sekizinci aydayız. dokuz, on, on bir, on iki yılın bitmesinde dört ay var. Bu dört aylık süreç içerisinde yüzde kaç para kazandıracak? İşte bant aralıkları burası. Ona göre kendine karar vermesi gerekiyor. Dolar tarafında e, bu seviyeden yatırım olarak alınmasını, dört ay boyunca bekletilmesini çok e, tavsiye etmiyorum kişisel olarak. Ancak elimde dolarım var. Elimde dolarım var. Bu dolarımı nasıl ben değerlendirebilirim? Tekrar yirmi yedi elli, yirmi yedi yetmiş lira seviyelerini beklemeli miyim? Sorusunun cevabı yine hayır. Çünkü dolar karşısındaki enstrümanlarda düşük fiyatlamalar var. Euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, ons altın, ons gümüş. Burada ciddi bir düşüş trendi var şu anda. Destek seviyeleri var. E, muhtemelen bir kademe daha aşağıda destek seviyemiz var. Ancak elinde dolar bulunduran yatırımcısı da yine bunu parite üzerinde euro, sterlin, altın ve gümüş gibi yatırım araçlarına yönelmesini önemsiyorum. Ağustos ayı e, hem dolar alacak hem de dolarla farklı işlem yapacak e, yatırımcılar için de önemli bir ay olacağını söyleyebilirim. Yine euro dolar paritesi şu anda bir sıfır dokuz on yedi seviyesinde. Bu haftaki analiz raporumda bir sıfır sekiz elli destek seviyesini ifade etmiştim. E, bu seviyelerin ben şahsen kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle euro dolar paritesinde diğer yayınlarımızda sık sık ifade ettiğim gibi bir on beş öngörüm var. Bu öngörüm halen devam ediyor. Elinde dolar bulunduran yatırımcısı için veya elimde Türk lirası var, dolar alayım. Böyle düşüncesi olanlar da var. Sürekli döviz biriktirenler de var. Hayır, madem bir e, para birimine yatırım yapacaksın ve yatırım aracı olarak görüyorsun, bunun adı Euro'dur. Euro hem parite bazlı hem de T L bazlı şu anda e, ucuz gitmeye devam ediyor. Bu taraflar değerlendirilebilir ama Sonuç itibariyle Euro tarafındaki pozitif beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim. Yine e, ons altın ve ons gümüşte bu hafta düşüşler gördük, geri çekilmeler gördük ve yatırımcısına ons altında bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesi, gümüş ons tarafında yirmi üç seksen dolar destek seviyelerini ifade etti. E, hatta e, ons gümüş yirmi beş dolar seviyesindeydi. Ons altın bin dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyesindeydi ve e, bu hafta için veya Ağustos ayı için beklediğimiz o destek seviyeleri gerçekleşti. Şu anda ons altın bin dokuz yüz otuz altı, gümüşün ons fiyatı yirmi üç elli altı dolar seviyesinde. Yine dolarla parite üzerinden altın veya gümüş almak isteyenler için de bir fırsat oluşumu var karşımızda. Aşağıda tekrar bir e, destek seviyesi var mı? Evet, olabilir. bin dokuz yüz yirmi dolar e, destek seviyesi. Ancak Ağustos ayı içerisinde e, parite üzerinden altın ve gümüş yatırımı yapacak yatırımcısının bence yine bu ay çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu fiyatlardan hızlıca ons altın tarafında iki bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar, ons gümüş tarafında yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde ataklar, yirmi altı dolar seviyesini hedef alan bir atak görebiliriz. O yüzden e, ons altın ve ons gümüşte emtia fiyatlarında yaşanan geri çekilmelerin e, alım fırsatı olarak karşımızda durduğunu ve yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşünüyorum. Gram tarafındaki hareketler yine e, yatırımcısı için yine Ağustos ayının ilk haftasında bir fırsat sunmuş oldu. Dolar stabil, yani yirmi yedi lira seviyesinin altında. E, ons altın ve ons gümüşte sert bir şekilde geri çekilme oldu ve haliyle de gram altın ve e, gümüş gram fiyatlarında da düşüşler gördük bu hafta. Özellikle gram altın tarafında diğer yayınlarımızda da, geçen haftaki yayınlarımızda da yatırımcısına şu ifadeyi kullanmıştım. bin altı yüz seksen bin yedi yüz otuz. Bu bant aralıklarını mutlaka takip edin. Dün bin yedi yüz otuz lira seviyesinin üstündeki rakamlar test edildi. Ancak sert bir geri çekilme var. E, gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda şu anda bin altı yüz doksan yedi lira seviyesinde. Yani bin yedi yüz lira seviyesi aşağı yönlü kırıldı. Ancak resmi kur tarafına baktığımız zaman burada e, bin altı yüz seksen lira seviyesinin altında rakamlar var. Ama tabii ki geçerliliği yok. Sadece ekran fiyatı resmi kur tarafı bu şekilde. Yani bu hafta gram altın ve gram gümüşteki beklentimiz de gerçekleşmiş oldu. Gram altın almak isteyen yatırımcısı aynı dolar tarafındaki olduğu gibi e, yukarıda bir alanımız var. bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüz lira seviyesinin üzerindeki rakamlar. E, buralar son bir kez ons altın nedenli test edilebilir. Ama buradan tekrar yıl sonunda hızlı bir geri çekilme görebiliriz. O yüzden e, gram altın almak için fırsat kolluyorum. Altın borcum vardı. Önümüzdeki yıl düğün yapacağım. İşte altın hazırlığı yapmam lazım. O yüzden bu fırsatları kollayan yatırımcısı da e, ons tarafındaki bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını düşünmesi gerekiyor.
Gram altın tarafında bin altı yüz seksen lira seviyesinin altında rakamların ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Şu anda bir alım fırsatı oluştuğunu kişisel olarak düşünüyorum. Yine bunun kararını Ağustos ayı içerisinde mutlaka vermeli. Çünkü Ağustos ayının son haftası ile birlikte hem döviz kurlarında hem ons tarafında yukarı yönlü ataklar görebiliriz ve bugünkü fiyatlamaların daha üst rakamlarda bir fiyatlaması olabilir diye düşünüyorum. E, bu hafta petrol fiyatlarındaki sert yükselişler çok dikkat çekiciydi. Ancak burada seksen beş dolar seviyesinin üzerinde atak gerçekleştiren Brent petrol varil fiyatında yatırımcılara işte bu yükselişlere kalmamak lazım. Biraz kar satışlarını beklemek lazım. Dün yüzde üç buçuk civarında bir satış vardı. Şu anda seksen iki elli üç dolar seviyesinde. seksen iki seksen altı dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Ama dikkat ederseniz günlük bazda hızlı yükseliyor ve hızlı düşüyor. Burada bir belirsizlik oluşuyor. Talep tarafındaki dünya global taraftaki talep artışı petrol fiyatlarını şu anda pozitif yönde destekliyor. Tabii ki turizm sezonu dünya genelinde e, talep tarafındaki artışla birlikte e, bu fiyatların görülmesi de normaldir. Ama e, bir ay sonrasına baktığımız zaman, Eylül ayına baktığımız zaman bu fiyatların üzerinde bir rakam beklemediğimi de söyleyebilirim. E, o yüzden seksen iki seksen altı dolar aralığını takip etmeyi sürdürüyorum. Bu hafta sıkıcı olan e, kripto paralardaki e, gelişmelerde yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dolar seviyesine kadar geriledi. Buradan çabucak yirmi dokuz bin dolar seviyesinde atak gerçekleştiren Bitcoin var. E, yine de yirmi dokuz bin dolar seviyesi üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Ben Ağustos ayı içerisinde otuz iki bin dolar veya otuz iki bin beş yüz dolar seviyesini bekliyorum. Bu ay sonuna kadar takip edeceğim direnç seviyesi burası. Hızlı bir atak gelebilir. Yani o otuz iki bin otuz iki bin beş yüz dolar aralığına gidebilir. Oradan tekrar kâr satışı gelebilir ama ben yukarı yönlü hareketlerin pozitif yönde devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama tabii ki bu baskılanma süreci halen devam ediyor. Özellikle bu baskılanma süreci devam ettikçe de e, kripto paralardaki yatırım yapan veya varlıklarının yüzde seksenini bu tarafta bekleten yatırımcıların da halen beklediğini gözlemliyoruz. Özellikle kripto paraları burada anlatmışken Bitlo'nun yeni bir kampanyası var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Özellikle benim YouTube kanalımda e, açıklama kısmında e, özellikle Bitlo'nun bu kampanyasında bir link bırakıyorum. Bu katılımcıların referans linkiyle birlikte Bitlo'nun e, bu kampanyalarına dahil olabilecekler. Gram G hediye alacaklar yirmi beş T L değerinde ve e, Burada e, kendi kimliklerini, e, bilgilerini, mail adreslerini tanıttıktan sonra o e, benim YouTube kanalımda işte açıklama kısmında bütün detaylar zaten yazıyor. Ama benim referans linkimde Bitlo üzerinden gram e, hesabı yapmak isteyen, altın alım satımı yapmak isteyen ki makas aralıkları çok dar burada. E, burada bu işlemleri yapmak isteyen, altın işlemi yapmak isteyen arkadaşlarımızın da bu kampanyadan yararlanmasını ben önemsiyorum. Gram G hesabı üzerinden yirmi beş liralık bir Gram G hesabı hesaplarında tanıtılacak ve burada altın işlemleri yapılacak. Burada tekrar YouTube kanalımın açıklama kısmında bunun detaylarını arkadaşlarımız okuyabilir ve bunu uygulayabilir. Diğer önemli bir faktör dolar endeksindeki yükseliş bu hafta çok dikkat çekiciydi. yüz iki altmış beş dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda yüz iki elli üç dolar seviyesinde. E, tabii ki burada dolar endeksinde yüz iki elli direnci var. Eğer bu direncin üzerinde kalmaya devam ederse yukarıda yüz üç direnci de karşımıza çıkmaya devam ediyor. Tabii ki yarın tarım dışı istihdam verisini gördükten sonra dolar endeksi de kendisine bir yön belirleyecek. Ama benim kişisel öngörüm ve tahminim dolar endeksinde tekrar yüzlü seviyelere kadar, yani iki dolarlık bir geri çekilmenin mümkün olacağını tahmin ediyorum. Dolar endeksinin e, bu hareketlerinde altın ve gümüş fiyatları üzerinde veya euro dolar paritesi veya sterlin dolar paritesi üzerinde etkisi olacağından dolayı dolar endeksini de yakından takip etmeye devam ediyorum. Burada e, bel kemiği olarak dolar endeksi piyasaları yine e, kontrol etmeye veya yönlendirmeye devam ediyor. Sonuncusu şu, e, borsa. Malum borsa tarafındaki e, getiriler, işte Borsa İstanbul yüz endeksi e, dört bin dört yüz puan seviyesinden soluksuz bir şekilde yedi bin dört yüzlü rakamlara kadar bu yükselişlerini devam ettirdi. Şu anda yedi bin üç yüz yirmi sekiz puan seviyesinde yedi bin üç yüz altmış üç puan seviyesine kadar yükseldi. Soluksuz bir getiri var, soluksuz bir yükseliş var. Ama burada e, aşağıda teknik olarak ihlal edilen seviyeler var. Hızlı bir yükseliş oldu ve teknik olarak da kar satışları gelmedi. Bu kar satışlarına karşı herkesin duyarlı olması gerekiyor. E, kazanılan paranın karşılığını görmek için de belli bir yerden sonra beklemek gerekiyor. Beklemek de aslında pozisyonlar açısından bir yatırım e, niteliği taşıyor. O yüzden evet, yükselişler devam ediyor. E, yeni ralliler görmeye devam ediyoruz. Buradaki ralli serisi devam ediyor. Ancak mutlaka bir kar satışı gelecek teknik olarak. Bunun zamanlaması şu anda belirsiz. Bugün, yarın, önümüzdeki hafta diye bir şey söyleyemiyoruz. Ama aşağıda ihlal edilen alanlar var. altı bin dokuz yüz elli, altı bin beş yüz elli, altı bin puan seviyeleri, buralar çabucak kırıldığı için herhangi bir bahaneyle hemen çabucak e, satış görebileceğimiz bir piyasadan geçiyoruz. Hep E, Borsa İstanbul Yüz Endeksinde yukarı yönlü hareketler yine devam edeceğim ben tahmin ediyorum yıl sonuna kadar. yedi bin yedi yüz puanlar falan sürpriz değil. Ancak dediğim gibi sağlıklı yükselişler için sağlıklı kar satışlarının ve destek seviyelerinin tekrar geri çekilmesi önemli. Borsa tarafındaki arkadaşlarımızın da e, işte bu yükselişler karşısında çok rehavete kapılmaması gerekiyor. Tabii ki borsanın getirisi önemli bir getiri ancak teknik tarafını ihmal etmemek lazım. Bu teknik taraftaki kar satışları büyük bir ihtimalle e, yedi bin puan seviyesinin altına sarkınca oradan tekrar kademeli giriş için e, hamleler yapılabilir. Çünkü yukarıda alanımız var ama bugünlerde özellikle acemi yatırımcısının veya kulaktan dolma bilgilerle bu piyasaya giren yatırımcısının bence oldukça dikkat etmesi gerekiyor.
Peki İslam Bey, çok teşekkür ediyorum. Yine çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Dolu dolu bir yayındı. Zaten her perşembe kendimi çok şanslı hissediyorum sizinle röportaj yaptığım için.
Sağ olun. Ben de öyle. Sağ olun.
Tekrar çok teşekkür ederim. Haftaya perşembe tekrar görüşürüz diyelim.
İnşallah. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun. Evet arkadaşlar, her perşembe saat on birde finans analisti İslam Memiş'le canlı olarak güncel piyasaları, gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Siz de haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.